Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapıyoruz. Hemen hızlıca geçelim konumuza. Hemen veri buluyoruz ve buradan seçiyoruz. Bir istek atıyoruz. Bakalım kabul edecek mi? Etmeyecek gibi duruyor. Bence etmeyecek. Etmedim. Şimdi başka bir insana atıyoruz hemen. Hız kesmiyoruz. Çünkü işimiz bu. Yeah. Şimdi hemen yanlışlıkla bir mesaja giriyoruz. Sonra efsanevilerden bir pet koyuyoruz. Ay ejderhası bayağı değerli, artık satılmıyor. Bakalım ne verecek. Direkt reddetti. Puh sana yani. Gerçekten yani değerini bilmiyor hiçbir petin. Oyuna yeni gelmiş belli. <clears throat> Bir de görgüsüzlük gibi yani almış paket. Paket almış. Ben 14. seviyeyken acaba paketim var mıydı? Yok. Pam. Oha çüş. Yok bende. Yok yok. Anlamıyorum. Bir dakika. Yazamadım, yazamadım. Yazamadım, yazamadım. Eyvah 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 eyvah. Şimdi hemen yazıyoruz, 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 yazıyoruz ve bir pet koyuyoruz. Seslendirmeyi çok iyi yapamıyorum. Hızlı olmam lazım. Bakalım. Bende var yani. Aynısı bende var. Bütün pullar bende var. Bende para. Cennet sanki bura. Petler cennet cennet. <clears throat> Aynı anda reddettik petleri. Evet, şimdi devam ediyoruz. Atalım hemen birine. Hızlı ve seri olmam gerekiyor. Oyuna yeni başlamış, iyi kalplidir diye düşünüyorum. Daha takas etmeye yeni başlamış gibi görünüyor. 6. seviye olmadığına göre. Aa, bir de kusmuk atıyor insanlara, terbiyesiz. Şimdi birinin yanındakini atalım. Venüs X, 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 Venüs X, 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 X. Şimdi Work of Heritage istedi. Watchful mu? Watchful'a vermem. Binek olsaydı tabii ki verirdim. Ama binek değil. Bana binek verin yani.
Oo, terbiyesiz. Bu daha da terbiyesiz. Yüzüme kapattı. Arkadaşlar bari bir şey deyin. Yani kibar bir şekilde deyin. Yani böyle olmaz ki arkadaşlar ya. Devam. Neyse. Canımı sıktı bu durum, baya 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 sıktı. Şimdi onun için devam ediyoruz. Farklı bir dünyaya geçeceğim artık. Bu dünyadan bir hayır şer bulamadım. Sanırım ben hiç takas yapamayacağım bugün. Yapamazsam part 2 yapacağım. Part 2 çekeceğim. Ekran kaydı yapmayı da daha yeni öğrendim zaten, onun için böyle. Lay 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 lay. Atalım hemen birine. Kabul etti. İnşallah bir şey alabiliriz. Oha, Umut ayıcığım. Umut ayıcığına ne verebilirim? Fluff. Evet. Fluff olabilir bence. Hemen fluff'ımızı koyalım bari. Fluff koyuyoruz hemen. Fluff'a kabul eder inşallah yani. Ayıcık istiyorum artık. Düşün hadi. Düşün hadi. Düşün artık. Konuş artık. Ne be? 10 saat bekletiyor bizi. Reddetti. Evet. Şimdi başka birine takas isteği atacağız. Başka birine atıyoruz. Arya. Oo, Şimşek Pegasus. Admin'in peti olduğu için birazcık değerli geldi bana. Ne verebilirim? Ay. Dur. Blok mu? Hayatta. Vermem. Vermem ki. İstesen de vermem. Rüzgar. Na na na. Na na na. Daha fazla baloncuk yazmam lazım. Daha fazla pet lazım bana. Ay, bu ne? Kafayı yedi. Bir dakika. Hemencik hallediyoruz. Birkaç pet daha koyacak. Değerli koysun.
<clears throat> Böyle petler koymayın. Bana değerli pet lazım. Fluff vermem. Fluff satılmıyor ayrıca. Benim binek fluff'ım vardı zaten, gitti o. Bunu minek yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Onun için beni görürseniz, bana destek verirseniz çok teşekkür ederim yani. Beni görürseniz eğer PKXD ortamında bana destek olabilirsiniz yani. Ben petlere açığım. Devam ediyoruz. Şimdi devamımıza böyle petler görüyoruz ve petler veriyoruz. Arcade verebilirim. Arcade olur. Arcade okey. Okey. Gerçekten okey. O da kabul ederse. Daha fazla istiyor, tamam. Ne koysam? Ne koysam, ne koysam, ne koysam? Na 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 na. Na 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 mahvedecek. Na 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 na. Şimdi devam. Bakıyorum bakıyorum da Pancake boynuzlar var. Kabul etmedim. Paylaşımcı ayıcık var ama kabul etmez yani, ümidim yok. Defne o da kabul etmedi. Yeter artık, kabul edin be. Zaten video bitecek. Neyse. Ebelo. Ebelo. Zaten bundan sonraki PKXD videolarıma hesap linkimi bırakacağım. Numaramla. Orada arkadaşlar eklemek isterseniz ben kabul ederim arkadaşlık isteğini. Oradan bana bazen ben size hediye verebilirim. Artık PKXD şey için zaten şey yaptım. Neyse devam edelim. Oh. Vermem. Benimki daha değerli. Heh. Bunu okeyim.
Bak asıl terbiyesiz bu. Bak. Bravo, tamam mı? Terbiyesiz olmaya devam et, tamam mı? Alkış yapacağım. Alkış, bravo. Sen bu yolda git, daha çok arkadaşın olur. Aynen aynen, devam et. Arkadaşların seni bırakacak, terk edecek. Şimdi bakıyorum. Labubu'ya veririm belki. Ay, yanlışlıkla kabul ettim ya. Of. Zaten kabul etmez ki bu da. Değil ya. Bakalım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, yani çok bir şey göremedim yani. Neredeyse ekran dondu. Oy. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.